Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber farklı bir oyunla karşınızdayım. Bu e, adada hayatta kalma oyunu, adını yine ben çeviremiyorum. O yüzden size yorumlarda bırakacağım. Şimdi bizden bir şeyler toplamamızı isteyecek. Ev yapmamız gerekiyor kendimize. Hayatta kalabilmek için. Maksimum bir tane, okey. Şuraya koyacağız herhalde. Amacımız şu, e, bu adadan hayatta kalmaya, bu adadan kaçıp hayatta kalmaya çalışacağız. E, biz bu adaya bir tekneden, tekneden düşerek geldik bu adaya. Odaya dedim, adaya. Kurtul, kurtulmaya çalışacağız işte. Kılınç gerekiyor. Tarifleri nereden bakıyorduk? Ha buradan. Ha buradan. <clears throat> İlk yapacağımız şey şuradan şunları toparlayacağız. Ve kılınç yapmak için iki tane daha odun parçası lazım. Bu arada e, Antep'te geçen yıl kar yağmamıştı. Bu yıl e, öyle bir kar yağdı ki iki sefer kar yağdı, üstüne bir kez daha kar yağdı. Vallahi acısını çıkartıyor kar herhalde geçen yıl yağ yağmadı diye. Yağmadığı için. Ben de konuşmayı öğreneceğim bir gün. <clears throat> Sümük. Balçık. Canım azal. Yemek yiyince canımız toparlanıyor. Okey. Tek attım. Buna da tek atayım. Aa, buna da tek attım. Sana niye sana tek atamadım? Sana neden tek atamadım? Bu arada mağara biraz... Aa, elmaslar! Şırıl şırıl elmaslar! Yemek yiyeyim de. Bakayım bizden şimdi ne istiyor? Bunu istiyor. Bu ne? İp. Bir tane sarmaşık gerekiyormuş. Sizler nesiniz bilmiyorum ama toparlayacağım. Bir tane daha toparlarsak yatak yapabiliyoruz.
Diken yatak. Diken nedir? Az önce tek atıyordum. Şimdi neden atamıyorum tek? Allah öldürüyorum. Ha, tamam öldürüyorum diyorum. Ölüyorum. Bence bu kadarcık yeter çünkü canımız neredeyse bir buçuk. Şunları toparlayayım. Şey yapacağız ilk ben. Bu bu bu. Hmm, okey. Şimdi bir tane daha ip yapmamız gerekiyor. İp için ne istiyordum? Şunlardan. Dörtlen yiyelim de canımız yenilensin. Aa, okey. Şimdi sana şu ödülü alırsak. Tamam. Seni yapacağım ben. Sekiz tane nötr kabuğu. Deniz kabuğu, nötr kabuğu değilmiş. Şu yan tarafta bir ada gözüküyor. İçinde de garip bir canavar var. Nedir bilmiyorum. Ama muhtemelen bizi zorlayacak. Bu yılanlar da işte bizim canımızı azaltıyor. Gel. Gel. Ha, ha, gel, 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 gel. Tekne yapmamız gerekiyor. <coughs> Sizleri toparlayalım. Sen de seni toparlayalım. dokuz. Buraya hızlandırma. Ha tamam. Şimdi şunu da aldığımıza göre kürek çok şükür yapabiliyoruz. Şimdi gel az önce kürek isteyen şeyler, sen gel sen gel. Solucan. Olta yapacağız. Arkadaşlar eğer buna benzer oyunlar oynamamı istiyorsanız like atıp abone olun. Ayrıca yorumlara hangi oyunu istediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum ve istediğiniz oyunları oynarım. Balta gerekiyor. Baltayı nasıl yapacağız? Taşla herhalde. Evet. Seni yaptık zaten. Seni yapmamışız. Bence balta daha önemli materyal. O yüzden ben balta yapacağım.
Ateş de gelmiş. Ateş. Harç. Tabak kase değil mi lan bu? Kase, kase kaşık he. Konuşmayı unuttum. Şu çubukları toparlamak çok sıkıntı ya. Ya bir şey diyeyim mi? on beş tatilde, yani geçen yıl değil de iki bin on üç, iki bin yirmi üç müydü? iki bin yirmi iki miydi hatırlamıyorum. Çok iyi hatırlamıyorum ama sanırım iki bin yirmi üçtü. Yine bu zamanlarda deprem olmuştu. on beş tatil bittikten sonra kar yağışlı bir zamandı. Deprem olmuştu. Ee, şimdi kar da yağdı ya, çok şey böyle sanki tekrar olacakmış gibi duruyor. Ama duruyor. Yağmur yağarsa ben evde kalmam. Bir de şey çok yakınız ya biz şeye. E, fay hattının üzerine çok yakınız. Çok riskli olacak o yüzden. Eğer olursa olmazsa bilmiyorum ama ama riskli olacak büyük bir ihtimal. Ben riskli olacak diyorum da daha olacak mı bilmiyorum ki, ne boş yap ne boş yapıyorum. Hala on altı tane kafayı yiyeceğim. Yapabiliyoruz ama dört elmasa. Elmas harcamak istemiyorum. Belki gelecek zamanlarda gerekebilir. Sonuçta iki üç tane daha kaldı. Ha, şunları da toparla. Okey, seni de al. Sizi toparlayalım. Son bir tane sanırım. Evet, çok şükür. Buradan ayrılınca hayatımı yaşayacağım. Böğürtleni artık yemeyeceğim. Buradan kurtulduğum zaman. Böğürtlen satan kişilere isyan açacağım. Herkesi yok edeceğim. Merdiven ve tekne. Odunları toparlayalım. Okey. Bir dakika. Okey, su içtim. beş dakikalığına.
Tüm bulduğum her şeyi toparlayacağım. İşime yarayan yaramayan şeyler. Ya oğlum dışarıda ne oluyor ya? Kaza oldu herhalde. Araba ikide bir bip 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 yapıyor. Veya birisi arabayı kaçırıyor. Camını da kırmış olabilir. Çatıdan kar da düşmüş olabilir, bilmiyorum. Senin toparla. Heh, çıkmaya başladılar. Okey, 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 okey. Şuraya gidelim. İşte kaç tane daha ağaç lazım? Bir on beş tane daha lazım. Noterus kabuk, ay, deniz kabuğu tamam. Şu ikisini halletmem gerekecek sadece. Şimdi kaç tane? Bir tane lazım ya. Ya ya ya. Eve hala şunlardan ne dediğimi unuttum lan. Yemek yemeyi unuttum. Şurada ne var? Bir dakika. Ne kadar saçma. Ben şimdi bunun yanından geçemiyor muyum? Tövbe estağfurullah. Neyse ya. Şimdi şuna gelelim. Bir tane daha şundan yapalım. Tamam. otuz sekiz. Oha. Sadece dört tane balçık ve on beş tane odun tam harbiden. <clears throat> otuz beş elmas okeymiş. Balçık kalmadı mı ya? Neredesiniz? Alo. Kökünüzü kurutacağım sizin. Neredesiniz? Heh, buradalar. Sanırım onlar ilk başta benim kökümü kurut, ku-, kurutacak. Oğlum benim dilime ne oluyor lan? Dil dönmüyor.
Can çekişiyorum burada. Ha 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 ha. Hani canım az ya hani. Can çekişiyorum can. Hani. Heh. Heh. Neyse şimdi e, şuradan gelip seni yapmam için on beş tane daha oduna ihtiyacım var. Yukarıya çıkıp odun var mı diye bakacağım ve yes, odun gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz, dokuz, on. Son beş tane odun kaldı. Şimdi şöyle. Tamam, şimdi e, ağaçlar hala büyümedi, o yüzden birazcık daha bekleyeceğim. Eğer ilk tekne yaptığım andan itibaren <clears throat> ilk tekne yaptığımdan itibaren diğer adalara gideceğim. Bir dakika, bir, iki. Şurada zaten yan tarafımızda. Şu tarafta zaten bir tane ada var. Şurada da bir tane küçük bir tane ada var. Onu da biliyoruz. Alt tarafta da mı bir ada var? Nasıl fark etmedim lan o koskoca adayı? Büyümüşlerdir herhalde. Bu arada gece olmuyor sanırım. Yan tarafta saat var ama yani on dokuz kırk. Hala güneş var. Bir dakika, zaman akıp gidiyor. Dışarıya olmamam gerekiyor filan filan. Şunları alayım ablam, hemen içeriye gireceğim. Let's go, şimdi yüzebiliyoruz değil mi? Evet, kurtulduk. Yemeklerimizi de alalım. Şuraya gelelim. Ben belki buraya koymak istemiyorum arkadaşım. Ben belki buraya koymak istiyorum. Neyse. Yatak.
Ne? Evin içinde böyle gözüküyorum. Dışarıya çıktığımda böyle gözüküyorum. Köpek balığı mı lan? Oha! Oha! Adam tek attı. Tek vuruşta beni öldür, puf etti. Okey, dur ben şu adaya gidip şunu öldüreceğim. Gel bakayım. Çok hızlı sürdü. Sanırım birazcık daha gelişmem gerekiyor. Şunu yapacağım da on beş olur mu? Yok. Yapmamaya karar verdim. Ama muhtemelen gelişmek için şunlardan birini yapmam gerekiyor. Veya seni de yapabilirim. Seni de yapabilirim. Yok, bir şey değişmedi. Şunları kır. Bunlar ne? Kill. Kill me. <clears throat> Üç tane daha gerekiyor bir tane ne yapmak için? Boş testi yapmak için bir tane daha lazımmış. Bunlar ne? Su gerekiyor. Elmas adası. Hayır, diğer tarafta. Aa bak şurada küçüğü var. Az önce gördüğümüz ayı kadarının birazcık daha küçüğü var. Bak gel. Gel. Gel, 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 gel. Şurası neresi? Meşale. Bakalım başka nerelerde, nerelerde var? Adalar. Oha bak bunlar da çok vuruyor. Bunlar farklı oyunlar veriyor işte böyle. Biri var, ikisi var, üçü var, dördü var, beşi var. İşte var birkaç tane oyunu. Canım çok az. Canımı ben niye yenileyemiyorum? Şunu da öldür.
Şimdi diğer yerleri görmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videonun da sonuna geldik. Ee, yirmi dakika olmuş. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bunun gibi oyunlar istiyorsanız bana sadece yorumlardan yazmanız yeter- yeterli. Görüşürüz ve bay bay.